Dead oldu.
Ben anlamadım birader ya. Biz de savunuyoruz, onlar da savunuyor amına koyayım. Onlar savunuyor ama yani.
No. Rusya.
Ne demek lan o?
Ya Türk müsün diyor işte. Yine rampa beyler ha. Aa adamlara. Adamlara abi.
You just say senin ben de ananı.
Ne yapıyorsun orospu evladı? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Beyler Yardımke.
Allah.
Ben çok kötü oynuyorum.
Geldiniz mi beyler yardıma? Buraya bakıyorsunuz mu?
Geldik geldik.
Dur dur.
Abi. Abi nasıl ölüyorsun sen ya?
Yapma ya.
Abi çok az canım var.
Uuu.
Helal lan sana çocuk.
Adamlar.
Adam 21 vurmuş tek başına. Ah, oynayamıyorum ben ya.
Abi bu maç bir şey olmaz ya. Bir sonraki maç oynarız.
Çöz.